Türbeye ve eşyasına kutsallık atfetmek. Bu, ziyaretin tamamen pagan bir ritüele dönüştüğü aşamadır. Türbenin demirlerine bez bağlayarak dilek dilemek, etrafında Kabe gibi tavaf etmek, duvarlarına yüz sürmek, toprağını veya taşını şifalı veya bereketli diye alıp götürmek, mum yakmak. Bu adetlerin hiçbirinin Kur'an ve sünnette zerre kadar yeri yoktur. Bunlar eski şamanist veya pagan geleneklerinden İslam kültürüne sızmış hurafelerdir. Tavaf yalnızca Kabe'nin etrafında yapılır. Kutsallık bir bez parçasında, bir taşta veya toprakta değil, yalnızca Allah'ın kutsal kıldığı şeylerde ve mekanlardadır. Bu tür eylemler Allah'a olan tevekkülü cansız nesnelere yönlendirerek inancı zedeler. Şimdi gelelim başlığımızdaki o can alıcı soruya: Fatiha okumak nasıl şirke giden bir yol olur?